Napoli İtalya Ligi'nde imkansızı başarıp şampiyon oldu. Neden imkansız diyorum? Çünkü en iyi futbolcuları Osimhen'i Galatasaray'a, Kvaratskhelia'yı da sezonun ortasında Paris'e satmasına rağmen şampiyon oldular. Bugün F C yirmi beşte on sezon boyunca Napoli'nin başına geçiyorum. Amacım en az beş kere Serie A'da şampiyon olmak, üç Şampiyonlar Ligi kazanmak ve yeni bir Maradona ortaya çıkarmak. Yeni bir Maradona'dan kastım da Arjantinli genç bir futbolcu bulacağız ve onu doksan dokuz overall yapıp Ballon d'Or kazandırmaya çalışacağız. Son challenge'ımızda bu size açıklamış oldum. Bu arada bu takımla şampiyon olan hocanın da elini öpmek lazım abi. Bence kötü bir kadro. Hani Inter'in kadrosu kağıt üzerinde daha iyi gibi duruyor. Ama şampiyon Napoli oldu arkadaşlar. Biz de yeni sezonumuzdan başlıyoruz. Yani Victor Osimhen'in kiralık sözleşmesi bitmiş ve Napoli'ye geri dönmüş. Ama onu takımda tutmak çok mantıksız olacak. Çünkü Osimhen'in Napoli'ye olan bağlantıları tamamen koptu. Kesinlikle bu takımdan ayrılacak. Osimhen'i satmaktan başka bir çaremiz yok. İlk olarak eksik bölgelerimize bir kararlaştıralım. Bence kesinlikle bir kaleci getirmemiz lazım. Aynı şekilde bir tane de stoper getirelim. Rahmani çok yaşlı. Onun dışında McTominay gerçekten mükemmel oynadı. Lobotka ile iyi bir ikili oldular. Fakat bizim bir orta sahaya daha ihtiyacımız var. Genç, potansiyelli ve özellikle Arjantinli genç bir yıldız getirmek isteyeceğim. Onun dışında Lukaku da çok güzel bir sezon ortaya çıkardı ama bir sezonda ona güvenebiliriz ya bence. Bakalım. Transferlere geçmeden önce benden çok fazla Napoli Rebuild istemiştiniz. Karşınızda Napoli Rebuild'i. Bir sonraki Rebuild isteklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca sizlere bir sorum daha var arkadaşlar. İtalya Ligi'nde hangi takımı destekliyorsunuz? Cevaplarınızı yine yorumlar kısmına bekliyor olacağım. Arka planda da hafif değişiklikler var. Bunu fark etmişsinizdir. Birkaç eksik şey kaldı. Onlar da tamamlanınca arka planımız hazır olacak arkadaşlar. Dediğim gibi İtalya Ligi'nde hangi takımı destekliyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi transferlerimize geçebiliriz. Bizim yüz altmış beş milyon euroluk bir bütçemiz var. Ve Victor Osimhen'i de satacağız. Bu bütçeyi daha da fazla arttıracağız. Osimhen için ilk teklif Milan'dan geldi. Fakat Napoli yaptığı açıklamalara göre Osimhen'i İtalya'dan hiçbir takıma satmak istemiyor. O yüzden biz de Milan'dan gelen teklifi reddedeceğiz. Ha şöyle de bir durum var. Osimhen'in serbest kalma bedeli yetmiş beş milyon euro. Bu bedeli ödeyen İtalya dışındaki takımlar Osimhen'i direkt alabilir. Ve bir dakika, ben transferi kaçırdım. Osimhen takımdan ayrılmış, serbest kalma bedeli ödenmiş. Oo, Liverpool'a transfer olmuş Osimhen. Abi nedense forma da çok yakışmış. Bakalım gerçek hayatta nasıl olacak. Neyse biz şimdiye odaklanalım. iki yüz kırk beş milyon euroluk bir bütçeye sahibiz. Ve ilk olarak kaleci transferimizi tamamlayalım. Daha iyi bir isim alabilirdim ama genç ve potansiyelli olduğunu istedim. O yüzden Restes'i Toulouse'dan alacağız. Hem de Toulouse kötü bir takım. Parasını verdiğimiz sürece e, diretemezler. Bize vermek zorunda kalacaklar. Restes'e elli milyon teklif ettik. elli altı milyon istiyorlar. Pazarlığa oturdular arkadaşlar. elli iki milyon euro teklif ediyorum abi ve bunu kabul ettiler. Rebuild boyunca kalemiz Restes'e emanet olacak. Hemen ardından bir stoper transferine geçiyoruz. İspanyol bir stoper alacağım. Daniel Vivian'ı Atletik Bilbao'dan almaya çalışacağız. Maliyetli bir transfer olacak bizim için. altmış milyon euro ilk teklifimiz olacak. altmış sekiz ve sonraki satıştan pay istiyorlar abi. Sonraki satıştan pay vermek istemiyorum. altmış beş milyon euro teklif ettim. altmış sekizde ısrarcı gibiler abi.
Şöyle bir altmış altı teklif edelim o zaman. Pazarlık yapmış olalım. altmış sekizi kabul edeceğim. Uzatmaya gerek yok. Vivian iyi bir stoper ve rebuild boyunca bizim çok işimize yarayacak. Daha takıma gelir gelmez bir overall arttı. Vallahi seksen dörttü, seksen beşe çıktı abi. Bayağı bir kar ettik. Yapmış olduğumuz iki transferle ilk on biri biraz da olsa toparladık. Hem kaleci hem de stoper, defans hattını güçlendirdik. Şimdi yeni Maradona'mızı getirelim abi. Arjantinli bir ofansif orta saha bulmaya çalışacağım. Bence gerçek hayatta asla Maradona seviyesine çıkamaz ama oyunda F C yirmi beşte çok potansiyelli Arjantinli bir ofansif orta saha Mastantuono'yu getirmeye çalışacağız abi. on yedi yaşında ve şimdiden yetmiş sekiz overall'a sahip Franco Mastantuono, River Plate'ten alacağız onu. Vallahi sanırım elli milyon falan teklif etmemiz lazım ama kırkla bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Sonraki satıştan pay istediler. Vermeyiz kardeşim, biz yeni Maradona'mızı yani yüzde dördünü size bırakmayız, kabul ettiler. Rebuild boyunca Mastantuono'ya gözümüz kulağımız gibi bakacağız. Özellikle gelişimine çok büyük özen göstermek zorundayız. İlk sezon Mastantuono'ya klasik on numara antrenmanı yaptıracağım. Yapmış olduğumuz transferlerle beraber ilk on birimiz bu şekilde. İlk sezon üç transfer yaptık ve bu üç transfer bence bize yetecektir. Stopere aldığımız Vivian takımın en yüksek overall oyuncusu oldu. Takımın halini siz düşünün. Belki de ilk sezon Napoli ile şampiyon olamayabiliriz. Belki ilk sezon olamasak da önümüzdeki sezonlarda Napoli'yi İtalya'nın en iyi takımı yapacağız arkadaşlar. Daha on sezonumuz var. İlk sezonun sonuna geçelim. İlk sezonumuzu tamamladık ve dediğim gibi abi Napoli taraftarları, Napoli başkanı gitsin şu Conte'nin elini öpsün. Bu takımda şampiyon olmak zordu. İlk sezon olamadık ama daha geride dokuz sezonumuz var. Ligi üçüncü sırada bitirmişiz. İtalya Süper Kupası'nı maalesef finalde Inter'e kaptırıyoruz. Coppa İtalya'yı da Milan kazanmış. Serie A'da da şampiyon olmuşlardı. Vallahi helal olsun. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Lig etabını on yedinci sırada tamamlamışız. Playoff'ta Paris'i elemişiz. Ama son on altıda Real Madrid'e toplam sekiz bir skorla elenmişiz. Bizi silmişler, süpürmüşler abi. İnanılmaz. Harbiden inanılmaz. Kadro bu şekilde. Maalesef takımda üzgün olan futbolcular da var. Yani kötü bir sezon geçirdiğimiz için muhtemelen ondan dolayı üzgünler ama umarım bizim bu Caprillo oynamamıştır. yirmi yedi maça çıkmışsın be kardeşim ya. Abi oyunun saçmalığı yine. Politano en gollü oyuncumuz. yirmi dört gol on bir asist. Sol kanat David Neres yirmi dört gol sekiz asist. Lukaku yirmi gol beş asist ve yeni Maradona yapacağımız Mastantuono da yalnızca yirmi sekiz maça çıkmış, on iki gol beş asist yapmış. Maalesef Mastantuono düzenli bir şekilde forma şansı bulamamış arkadaşlar. Geliştikçe düzenli bir şekilde oynayacaktır ama merak etmeyin. Yeni yani ikinci sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuzdayız ve ben normalde bu sezon yaptığım transferleri kayda almıştım fakat elektrikler gitti. İlk öncelikle kadromuzda bulunan Rahmani'yi ve Politano'yu sattık. Transfer geliri elde ettik. Ardından ofansif orta sahaya yeni Maradona olarak aldığımız Mastantuono'yu sağ kanata çevirdik arkadaşlar. Artık sağ kanadımızda Mastantuono oynayacak. Elime geçen transfer bütçesiyle de ilk öncelikle bir sol bek getirdim. Ferdi Kadıoğlu'nu aldım. Hem F C yirmi beşte hem de dünyada bir sol bek kıtlığı var. Biz de Napoli'deyiz. Türk desteğini de arkamıza alalım dedim ve o yüzden Ferdi Kadıoğlu'nu transfer ettim. Ve asıl bombaya şimdi geliyoruz.
Ofansif orta sahaya Cole Palmer'ı transfer ettim. Yaptığımız satışları ve yerlerine getirdiğimiz olduğumuz futbolculara ödediğimiz paraları ekranda görebilirsiniz. Kusura bakmayın, ikinci sezonu böyle yüzeysel olarak geliştiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi maalesef elektrik gitti. Kaydettiğim kısımlarda çöpe gitti. Tişörtü bile değiştirmişim. Baksanıza abi, hemen eski tişörtümü giyip geleceğim ama ikinci sezonda kadromuz bu şekilde olacak. Bakalım neler yapacağız. İkinci sezonun da sonuna geldik. Ligde şampiyon yine Milan olmuş. Biz seksen puanla ikinci sıradayız. İtalya Süper Kupası'nı Juventus kazanmış ama biz Coppa İtalya'yı kazanmışız. Fakat bu challenge'larımıza etki etmiyor. Bizim Serie A'da şampiyon olmamız lazım. Şampiyonlar Ligi kazanmamız lazım. Ve Mastantuono'ya bir Ballon d'Or kazandırmamız lazım arkadaşlar. on dokuz yaşında ve seksen üç overall'a kadar yükselmiş. Takım güzel gözüküyor. Buongiorno hiç gelişmedi abi. O çok dikkatimi çekti. Onun dışında Lukaku da bayağı bir yaşlanmış. İkinci sezonumuzun en golcü oyuncusu otuz dört gol dokuz asistle Cole Palmer olmuş. David Neres yirmi iki gol sekiz asist yapmış. Lukaku otuz dört yaşına gelmiş. on sekiz gol üç asist. Mastantuono on yedi gol on asist yapmış abi. McTominay'in sekiz gol altı asisti var. Lobotka da on asist yapabilmiş. Güzel. Ee, bizim stoperimiz Buongiorno oynuyor mu? Onun gelişememesini anlayamadım. Vallahi kırk bir maça çıkmış ama gelişmiyor abi çocuk. Çok potansiyelliydi. Bakalım çözeriz. üçüncü sezonumuza geçelim. üçüncü sezonda transfer bütçemiz yüz otuz beş milyon euro. Geçen sezon yüz altmış beş milyon euromuz vardı fakat siz maalesef göremediniz elektriklerden dolayı. Yönetim bütçemizi kısıtlıyor arkadaşlar. Yani Serie A'da şampiyon olamadığımız sürece bu tarz sorunlarla yüzleşeceğiz gibi gözüküyor. Bence top class bir santrafor getirelim abi. Serie A'da santrafor çok önemli. İtalya Ligi zor bir lig. O yüzden forvetimizde bir soru işareti olmaması lazım abi. Net bir bitiriciye ihtiyacımız var. Az önce tanımını yaptığım santraforu getirmek istiyorsak da arkadaşlar satış yapmak zorundayız. Paramız yetmiyor. Aklımda bir isim var. Yedek kalecimizi Atalanta'ya satacağız. Lindstrom'u Toulouse'a satacağız. Lukaku'yu da otuz üç buçuk milyon euro karşılığında Atletik Bilbao'ya satacağız. Bakalım yine de yeterli olacak mı? Vallahi ne var ne yok sattık arkadaşlar. Neredeyse bütün takımı gönderdik. Galatasaray'a Mateus Oliveira'yı Derrick Köhn artı iki buçuk milyon euroya sattık. Ufak da bir bonservis geliri elde ederken yedek kulübemize de sol bek yedeği e, Derrick Köhn'ü kazandırdık arkadaşlar. Fena değil. yetmiş sekiz overall'ı var. Hatta iyi de Ferdi'nin yedeği işte. Otursun abi, sıkıntı değil. Şimdi dediğim gibi biz bir santrafor getirelim. Umarım elimizdeki iki yüz otuz beş milyon euro bu transfere yeterli olacaktır. Manchester'a uçuyoruz. Manchester City'deyiz. Guardiola'nın kapısını çaldık. Haaland'ı getirmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk teklifim yüz doksan artı sonraki satıştan yüzde on pay olacak abi. Ne olur kabul edin. iki yüz elli sekiz milyon euro istiyor abi. İnanılmaz bir rakam ya. Yani bunu nasıl verebilelim ki biz? O kadar adam sattık. Transfer bütçemiz vardı. Yine Haaland'ı getirmeye yetmiyor. O bir dakika anlaşacağız ama maaşını veremeyeceğiz.
Abi Guardiola maaşını veremiyoruz kanka. Bu adama en az beş yüz maaş vermemiz lazım bizim. Haydi oğlum iki yüz onu düşünmek istiyorum dedi. Ve iki yüz yirmi milyon euro olarak bize geri dönüş yapmış. Bir daha görüşelim. Haaland'ı bu takımda istiyorum abi. Napoli'yi eski gücüne kavuşturmak istiyorsak böyle bir şey yapmak zorundayız. iki yüz on beş milyon euro teklif ettim. Bari beş milyonun pazarlığını yap. Abi iki yüz yirmide ne kadar ısrarcısın ya. iki yüz on beş buçuk. Hadi lan bir tane kabul et. İşte bu. Bir saattir uğraşıyorum ama buna değdi. Haaland'a Napoli formasını giydirdik. Abi bu kadar zorlandığım bir transfer ben daha hatırlamıyorum ama onu almak da kolay olmazdı arkadaşlar. yirmi yedi yaşındaki Haaland'ı belki de en prime zamanında Napoli'ye getirdik. İtalya şu an eminim yanıyordur. Kadromuz bu şekilde. Hücum hattımız çok çok iyi. Orta saha böyle iki merkez orta sahada biraz şaibeliyiz ama defans hattımız da fena sayılmaz abi. Bu sezon Serie A'da şampiyonluk istiyoruz. Sonuçta neredeyse üç yüz milyona Haaland'ı getirdik. Bakalım başaracak mıyız? Sezonun sonuna geldik. Galiba Milan on sezon boyunca şampiyon olacak arkadaşlar. Yine şampiyon Milan olmuş. Biz bu sefer ligi dördüncü sırada bitirmişiz. seksen puanımız var. İtalya Süper Kupası'nı kazanmışız. Coppa İtalya'ya bakalım, bunu da kazanmışız. Finalde Inter'i yenmişiz. Ve bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık abi. Lig etabını on ikinci sırada tamamlamışız. Son on altıda Chelsea'yi elemişiz. Çeyrek finalde penaltılarda Barcelona'yı elemişiz. Yarı finalde de Juventus'u elemişiz ve finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Atletico Madrid arkadaşlar. Haaland sayesinde Serie A'da şampiyon olmadık ama Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar kalmışız. Futbolcularımız inanılmaz gelmiş. Mastantuono seksen yedi overall olmuş arkadaşlar. Bakalım kupa geliyor mu? Ve üç bir kazanıyoruz. Serie A şampiyonluğundan önce Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. İlk on birimizi zaten görmüştük arkadaşlar. Direkt bireysel performanslara geçiyorum. Haaland kırk iki gol on bir asist. Cole Palmer yirmi iki gol on dört asist. David Neres yirmi bir gol on iki asist. Mastantuono da on altı gol on üç asist yapmış. Yeni Maradona yapacağız dedik bu çocuğu. Şimdiden seksen yedi overall olmuş. Belki de onu doksan dokuz overall yapabiliriz arkadaşlar. Yeni sezonumuza geçelim. Dördüncü sezonda yüz yetmiş dört milyon euromuz var arkadaşlar ve Serie A şampiyonluğunda kararlıyım. O yüzden eksik bölgelerimizin tamamını kapatacağız arkadaşlar. Di Lorenzo çok yaşlandı. Buraya kaliteli bir sağ bek transfer edelim. McTominay ve Lobotka ikilisi, e, ikisi de seksen üç overall ve çok yavaş gelişiyorlar. Bence Lobotka otuz üç yaşına gelmişken yerine bir merkez orta saha getirelim arkadaşlar. Defans hattımız şimdilik idare edecek. İtalyan bir savunmacı istedim. Sol bek alacağız. Ferdi'yi sağ bek oynatacağız. Riccardo Calafiori'yi alacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Calafiori'yi sol bekte kullanacağız. Ferdi'yi de sağ beke atacağız. Ee, kaç teklif etsek bunu? elli ile bir kapısını açalım bakalım West Ham United'ın. elli iki nokta iki istediler. Valla şöyle bir elli milyonu bir daha teklif edeyim ben. Uzatmayalım. Kabul ettiler. Riccardo Calafiori'yi ülkesine, İtalya'ya geri döndürdük. Artık Napoli'de oynayacak. Dediğim gibi Ferdi'yi de sağ beke çevirdik arkadaşlar. Onu da sağda kullanacağız. Şöyle bir daha ilk on birde değiştirelim. Yerlerini değiştirelim. Görelim arkadaşlar. Di Lorenzo yerine Calafiori'yi yerleştirdik. Tamam. Defans hattı tamamlandı. Lobotka yerine bir merkez orta saha getiriyoruz ve transfer dönemini kapatıyoruz. Pahalı bir merkez orta saha almayı deneyeceğiz. Gavi Barcelona'dan Atletico Madrid'e transfer olmuş.
Bir ihanet gerçekleştirmiş. Bize de gelir diye düşünüyorum. Oradan bize seker diye düşün diye düşünüyorum. Şöyle bir yüz on milyon euro artı Lobotka artı sonraki satıştan yüzde on beş pay teklif edeceğim ki kabul etsinler. Ve kabul etmeme ihtimalleri çok yüksek. Aynen yüz elli dört milyon euro istiyorlar abi. yüz on bir milyon euro teklif etsek yüz yirmi dörde kadar düştü. Bir dakika, Simeone ile sanki biraz biraz anlaşacağız gibi. yüz on beş teklif etsek acaba maaşını verebilir miyiz? Orada çok kafam gidiyor ama veririz diye düşünüyorum. Kabul ettiler. Maaşını da rahatça karşıladık ve Gabi'yi Napoli'ye transfer ettik. Ve yeni kadromuz bu şekilde abi. Bu takımın Serie A'da artık rahat bir şekilde şampiyon olması lazım. Sezonun sonuna geçelim. Galiba asla Serie A'da şampiyon olamayacağız abi. Daha kimi getirelim bu takıma? Ligde yine üçüncüyüz ve şampiyon yine Milan olmuş. Bu Milan'da kim var çok merak ettim, bakacağım. Süper Kupayı da onlar kazanmış abi. Ama Coppa İtalya'yı biz kazanmışız. Süper Kupa maçımız vardı. Bunda Leverkusen'e kaybetmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde ise bu sefer çeyrek finalde Liverpool'a elenmişiz. Gerçekten Milan'ın kadrosunu merak ettiğim için bakacağım abi. En yüksek overall'lı kim var mesela? seksen altı overall kalecileri var. Bizim kaleci doksan overall olmuştur belki de bu sezon. Pulisic var seksen beş. Hatta Rafael Leao bile yok abi bunlarda. Bu takım şampiyon oluyor. Bakın işte abi. Tiki taka taktiksel vizyonunu benimsemiştim. Ben bu sefer bunu değiştireceğim abi. Kontra atak oynayacağım. Bakın kontra atak taktiksel vizyonun ne kadar kırık olduğunu sizlere göstereceğim. Yok abi F C yirmi beşte tiki taka, gegenpress, kanat oyunu, tak, otobüs çek, uzaktan bilmem ne oyna. Onlar işe yaramıyor. Gerçekten sadece kontra atak abi. Cole Palmer otuz altı gol dokuz asist. Haaland otuz gol dokuz asist. David Neres yirmi yedi gol on iki asist. Mastantuono da yirmi gol dokuz asist yapmış ve doksan overall'a kadar ulaşmış abi. Kalecimiz kaç overall? Ona bakalım, seksen sekiz overall olmuş. Bir tane de asisti var arkadaşlar. Yeni taktiksel vizyonla yeni sezonumuza geçelim. Yönetim diyor ki al artık şu parayı, bizi şampiyon yap. iki yüz üç milyon euromuz var. Ve kalan sezonların hepsinde Serie A'da şampiyon olmamız lazım. beşinci sezonumuzdayız ve hala bir Serie A şampiyonluğu gelmedi arkadaşlar. Bizim beş Serie A şampiyonluğuna ihtiyacımız var. İlk on bire bakıyorum. Eksik bölge var mı? Bence yok. Yedek kulübesine el atıyoruz abi. Paramız kalırsa da Buongiorno yerine bir sol stoper getireceğim. Buraya da doksan overall'lık bir stoper getirirsem harika olur. İlk olarak yedek kulübesini oluşturacağız arkadaşlar. Yedek kulübesinde İtalyalı, İtalyan aidiyeti yüksek. Yani Napoli için canını kanını takacak futbolculara ihtiyacımız vardı. Çoğu İtalyan futbolcular, sadece santraforumuz, yedek santraforumuz Fransız olacak. Görmüş olduğunuz bu isimlerin hepsini teker teker transfer edip geliyorum. Bakalım geriye kaç paramız kalacak. Transferlerimizi tamamladık. Yedek kulübesini oluşturduk. Sizlerle beraber hepsini yedek kulübesine yerleştirelim. Santrafor yedeği getirmişiz. Okey. Hemen bir kanat yedeklerine bakalım arkadaşlar. Sağ kanat yedeğimiz ve sol kanat yedeğimiz de Bianchi. Kanat yedeklerimizi yerleştirdik. Şöyle yapalım. Ofansif orta saha yedeğimize geçelim arkadaşlar. Pafundi'yi aldık. İtalya'nın önemli yeteneklerinden. Merkez orta saha yedeğimiz.
Buraya hemen bir stoper yedeği yerleştirelim abi. Stoper yedeğimiz nerede? Comuzzo. Onu da yerleştirdik. Bek yedeklerimiz kaldı sanırım. Hatta bir dakika, kaleci yedeği de aldık abi. Biz abarttık. Bütün yedekleri aldım. Yedek kulübesine tam anlamıyla oluşturdum arkadaşlar. Rezervlerde de kaliteli oyuncularımız kaldı. Ve unuttum bile mesela çoğunu. Çok iyi bir yedek aldıydık ya. Kayode, Kayode sağ bek yedeği. Onun dışında sol bek yedeğimizde Derrick Köhn. Her mevkiye bir tane klas yedek aldık arkadaşlar. Gerçekten yedek kulübesi ve rezerv takımımız da mükemmel oldu. Şöyle rezervleri de sizlere göstereyim. Olası bir yedek kulübesi sakatlığında mesela stoperimiz sakatlandı. yetmiş dokuz overall'lık Nathan gidecek stopere. Nathan diye mi okunuyordur acaba? Büyük ihtimalle Nathan diye okunuyordur. Doğru okumuş olalım. Şöyle Zanoli'yi falan da yerleştirdik. Hepsini sırayla yerleştiriyorum abi. Gözümüzde kötü olanları gönderirim ben. Yedek kulübemiz de hazır. Artık Serie A'da şampiyon olmamız için olmamamız için hiçbir neden kalmadı. Bir stoper daha transfer edecektim. Yalnızca on milyon euromuz kaldı arkadaşlar. Yedek kulübesine iki yüz milyon euro harcadık. Taktiksel vizyonumuzu da benim en çok güvendiğim taktiksel vizyonu yani kontra atak olarak değiştirdik. Bakalım Serie A şampiyonluğu verecek mi? Sezonun sonuna geçelim. Allah'ım sonunda bir Napolili gibi şu an kalkıp sevinesim var. Sonunda Serie A'da şampiyon oluyoruz abi. seksen sekiz puanla şampiyonuz. Milan'ın tahtını yıkabildik. Süper Kupayı da kazanmışız. Juventus'u yenmişiz. Coppa İtalya'ya bakalım, onu Juventus kazanmış. Serie A'da şampiyonuz ama Şampiyonlar Ligi'nde playoff'ta Valencia'ya elenmişiz abi. İnanılmaz berbat bir skor. Evimizde nasıl beş yedik abi biz bu adamlardan? Neyse, Serie A şampiyonluğu geldiği için çok fazla kızmayacağım. Elimizden geldiği kadar Serie A'da şampiyon olmak zorundayız arkadaşlar şu an. Gerçekten zorundayız. İlk on bir bu şekilde. McTominay yaşlandığı için overall olarak düşmeye başlamış ve görmüş olduğunuz gibi Casadei'yi onun yerine oynamaya başlamış bile arkadaşlar. Okey, bizim stoper ve merkez orta sahaya ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Hemen bireysel performanslara bakalım. İstatistikler dedik. En golcü oyuncumuz Haaland. Çok güzel bir transfer yaptık. otuz üç gol beş asist. Cole Palmer yirmi iki gol on bir asist. David Neres on dokuz gol yedi asist. Mastantuono on altı gol sekiz asist yapmış. Gavi'nin de sekiz gol sekiz asisti var. Diğer oyuncularımızın performansları bu şekilde arkadaşlar. Yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonda bütçemiz yüz yetmiş dört milyon euro. Geçen sezon eksik bölgelerimizi sizlere söylemiştim. Merkez orta saha ve stoper getireceğiz. İlk olarak merkez orta sahaya Bergwall'u almaya çalışacağız arkadaşlar. McTominay'i de eski takımı Manchester United'a yeniden göndereceğiz gibi duruyor. Şöyle bir seksen milyon euro artı McTominay'i teklif etsek bakalım ne diyecekler. yüz on iki milyon euro istiyorlar arkadaşlar. Bence çok pahalı bu arada ama doksana kadar düşelim ya. Hadi bakalım. doksan milyon euro artı McTominay yüze kadar düştüler. doksan beşte falan anlaşacağız gibi duruyor. Bergwall'ı almak istiyorum. yirmi dört yaşında ve seksen yedi overall'ı var arkadaşlar ve kabul ettiler. Bence çok başarılı bir takas yaptık. yirmi dört yaşındaki Bergwall'ı getirdik. Ardından da bir stoper getireceğiz. Pau Cubarsí Southampton'da abi şu an. Ne işin var Southampton'da kardeşim? Buongiorno'yu takasta kullanacağız.
Valla kabul ederlerse çok güzel olacak ama yetmiş milyon euro artı sonraki satıştan pay da teklif ediyorum. Cubarsi için yüz milyonda ondan ist-, onlar istedi abi. Çok para istiyorlar ya. yetmiş iki buçuk falan teklif etsek abi sana. doksan dörde kadar düştün ama bizim istediğimiz seviyelerde hala değil bu rakam. E, Cubarsi'nin maaşını veremeyiz valla. Yine yetmiş milyon teklif edeceğim. seksene kadar düştü. Bir dakika. Vallahi bir dakika. Bu yetmiş küsüre falan bağlarsak bu işi bu arada çok iyi olacak. yetmiş yedi buçuk artı Buongiorno teklif ettim, düşünmek istiyorlar. Ve kabul etmişler abi. Cubarsi ile görüşme yapabiliriz. Umarım maaş teklifimizi kabul eder çünkü elimizde para kalmadı abi. Vallahi kabul etti. Defansa da genç Cubarsi'yi çektik. Yeni transferlerimizle beraber Napoli'nin güncel ilk on biri bu şekilde oldu arkadaşlar. Mastantuono'yu biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. Daha yirmi iki yaşında abi, doksan bir overall var ama gelişmiyor. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Ona bir Ballon d'Or kazandırmadan bu videoyu bitirmek istemiyorum. Yeni Maradona'mız olacak abi. Takım dediğim gibi bu şekilde. Geçen sezon Serie A'da şampiyon olmuştuk. Biraz daha güçlendirdik takımımızı. Bu sezon niye olamayalım? Sezonun sonuna geçelim. İkinci Serie A şampiyonluğunu da hanemize yazalım. seksen dört puanla yine şampiyonuz. Artık herkese fark atıyoruz. on dört puan farkla şampiyonuz abi. İkinciye on dört puan fark atmışız. Üçüncüye de aynı şekilde on dört puan fark atmışız. Süper Kupa'ya bakalım. Bunu da kazanmışız. Copa İtalya'ya bakıyoruz ve bunu da kazanmışız abi. üç kupa birden. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde de finaldeyiz. Bu sezon treble yapmış olabiliriz abi. Bu kupayı kazanmamız lazım. Rakibimiz Frankfurt. Bence bize oranla çok çok kötü bir kadroya sahipler. Bakalım Şampiyonlar Ligi geliyor mu? Abi çok rahat. dört iki kazandık. iki gol Haaland'dan, bir gol Palmer'dan, bir gol de Mastantuono'dan gelmiş. Sezonu dört kupayla tamamladık arkadaşlar. Haneye bir sezonda dört kupa yazdırdık. Haaland kırk üç gol, Mastantuono otuz gol, yirmi altı asist, elli altı gole doğrudan katkı. Bence çok iyi bir performans. iki overall birden de gelişmiş. Cole Palmer yirmi bir gol on asist. David Neres de on beş gol on beş asist yapmış ve artık otuz dört yaşına geldi arkadaşlar. Bence bir sol kanatta alabiliriz. Gabi'nin on iki gol altı asisti var. Diğer oyuncuların performansları da bu şekildeydi. Yeni sezonumuza geçelim. yedinci sezonumuza iki yüz on sekiz milyon euro bir bütçeyle başladık. Eksik bölgemiz yok. Yaşlanan futbolcularımızın yerlerine takviye yapacağız ve David Neres onlardan bir tanesi otuz dört yaşına gelmiş. Muhtemelen sezon içinde otuz beş yaşında olacak ve seksen dört overall'a kadar düşeceğini tahmin ediyorum. O yüzden bir sol kanat getirelim. Paris Napoli'den Kvaratskhelia'yı almıştı abi. Elinden Napoli'nin yıldızını almıştı. Biz de şu an Paris'in yıldızını alarak bunun intikamını alabiliriz. Desire Doué'yi satmak istemiyorlar ama yüz yetmiş beş milyonluk bir serbest kalma bedeli var. Tabii ki bu bedeli ödüyoruz ve Doué'yi Napoli'ye getiriyoruz. Hem genç hem de doksan overall'la şu an F C yirmi beşin en iyi sol kanatlarından bir tanesi arkadaşlar Doué. Kadromuz da mükemmel. Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Zaten geçen sezon dört kupa kazandık abi. Bu kadroyu biraz daha güçlendiriyoruz ve sezonun sonuna geçiyoruz.
Bir Serie A şampiyonluğu daha ekleyelim, hem de doksan dokuz puanla şampiyon olmuşuz abi. yüz puana çok az kalmış, bir mağlubiyet altı beraberliğimiz var. Süper Kupayı yine kazanmışız. Roma'yı penaltılarda yenmişiz. Copa İtalya'ya bakalım, yine kazanmışız. üç kupa oldu. Süper Kupa'ya bakıyoruz. dört kupa. Ve haneye beşinciyi yazdırmaya da çok yakınız. Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Yine bir sezonda dört kupa kazanmışız. beşinciyi gidiyoruz abi şu an. Ve bu Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak Şampiyonlar Ligi kupası kazanma challenge'ımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hemen bakalım, Napoli ve Bayern Münih finali olacak. Kadro bu şekilde. Yani en düşük overall'lı futbolcumuz seksen sekiz overall abi. Takım mükemmel oldu. Bir kupa daha geliyor mu? Üçüncü olsun, üç iki. Mastantuono iki gol atmış. Haaland bir gol atmış. Üçüncü Şampiyonlar Ligi kupası geldi. Serie A'da da üçüncüyüz sanırım. Eğer yanlış bilmiyorsam ya da dördüncü de olabiliriz. Saymadım abi. Fakat her kupa kazandığımızda, her challenge'ımıza yaklaştığımızda sizler zaten sayısını görüyorsunuz. İlk on birimizi de zaten görmüştük. Direkt bireysel performanslara bakalım. Haaland elli gol sekiz asist. Cole Palmer otuz beş gol on altı asist. Mastantuono yirmi bir gol on dört asist. Desire Doué yeni transferimiz on yedi gol on asist. Gabi de on üç gol altı asist yapmış. Bu arada ben Ballon d'Or kazananlarına her sezon baktım. Yani Napoli'ye transfer olduktan sonra ve Şampiyonlar Ligi kazandığımız her sezonda Haaland kazandı. Fakat bizim amacımız Mastantuono'ya kazandırmak. Bakalım kazanabilecek mi? Cevabı yeni sezonda göreceğiz. Yeni sezonumuzda Ballon d'Or'un adayları açıklandı. Haaland, Courtois, Doué ve Mastantuono adaylar arasında Napoli'den üç aday var. Bakalım hangisi kazanacak? Animasyona girdik. Bizim için Mastantuono önemli. Mastantuono kazansın istiyoruz. Kart açılıyor. Figo, haydi abi, yine Haaland kazandı, şaka gibi. Ya çıldıracağım, sürekli Haaland kazanıyor. Mastantuono daha yüksek overall olmasına rağmen ödül maalesef ona gelmedi arkadaşlar. Çocuğu neredeyse doksan dokuz overall yapacağız ama yine doksan beş overall'lı kalan da ödülü veriyorlar. Bu kadroyu koruyacağım. Transfer yapmayacağım abi. Direkt sezonun sonuna geçelim. İyi ki pişman olacağımız bir şey olmamış. Serie A'da yine şampiyonuz abi. Kaç şampiyonluğumuz kaldı bilmiyorum. Siz ekranda görüyorsunuz. Belki de tamamladık. İtalya Süper Kupası'nda kazanmışız. Coppa İtalya'yı bu sefer Juventus kazanmış. UEFA Süper Kupayı da kazanmışız arkadaşlar ve Şampiyonlar Ligi'nde yine finaldeyiz. Rakibimiz Manchester City. Bu kupayı kazanmamız lazım. Mastantuono doksan sekiz overall olmuş arkadaşlar. Bu çocuğa bir Ballon d'Or kazandırmak istiyorsak burada şu an şampiyon olmamız lazım abi. üç bir. Köln bile gol atmış lan. Palmer ve Gabi de atmış gollerini. City'yi üç bir yendik. Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Eğer yanlış saymadıysam dördüncü Şampiyonlar Ligimiz. En golcü oyuncumuz da otuz iki yaşına gelmiş ve doksan beş overall'a düşmüş Haaland. otuz üç gol atmış. Mastantuono yirmi sekiz gol on sekiz asist. doksan sekiz overall demiştik. yirmi gol on bir asist de Palmer'dan gelmiş. O da doksan yedi overall oldu. Desire Doué'de on beş gol on iki asist yapmış arkadaşlar.
Bir dahaki sezon kritik bir karar alacağız. Yeni sezonumuza geçelim. dokuzuncu sezonumuzda alacağımız kritik kararlardan bir tanesi Haaland'ı transfer listesine eklemek. Çünkü takımda kaldığı sürece Ballon d'Or'u o kazanıyor abi. Bizim Mastantuono'ya bu Ballon d'Or'u kazandırmamız lazım. Umarım bulduğum bu çözüm Ballon d'Or'u Mastantuono'ya vermeye yetecektir arkadaşlar. Çünkü Haaland'ı kaybetmek istemezdim. Zaten yaşlanmıştı, o da ayrı bir konu. Bu yaşında Premier Lig'e geri döndü. Haaland'ın yerine de seksen yedi overall'lık bir isim buldum. Samu'yu getireceğiz Crystal Palace'tan. Haaland'ın boşluğunu tabii ki dolduramaz ama bizim kadromuz zaten iyi arkadaşlar. Mastantuono'ya Ballon d'Or kazandırmak için şekilden şekile giriyoruz. Vallahi dört yüz seksen bir milyon euromuz var. Ben bu teklifi direkt kabul ediyorum. Uzatmaya gerek yok. Bu parayı istesek de bitiremeyiz. Yeni transferimiz Samu'yu da santrafora yerleştirdik. Artık takımın tek starı, gerçi Palmer da var. Mastantuono kaldı. doksan sekiz overall'la Doué de var. Onu da bir saymak lazım tabii ki ama Ballon d'Or'un bence en ciddi adaylarından bir tanesi Mastantuono olacaktır. Hatta en gözde adayı olacaktır. Bakalım kazanabilecek mi? Haydi abi, Haaland'ı da yolladık. Şu çocuğa Ballon d'Or'u kazandıralım. Bitsin artık bu çile. Kart açılıyor. Aç oğlum kartı. Aç. Ve Mastantuono kazandı. İşte bu oğlum. Haaland yine yanındaydı abi. Takım değiştirmesine rağmen kazanma ihtimali varmış. Allah'tan gönderdik. Belki de Haaland'a vereceklerdi yine Ballon d'Or'u ama Mastantuono'ya bir Ballon d'Or kazandırdık. Napoli'nin yeni Maradona'sı yapmış mıyız yapmamış mıyız? Yorumlara yazarsınız. Sonuçta bu da challenge'larımızdan birisiydi ve bunu da tamamladık arkadaşlar. dokuzuncu sezonun sonuna geçelim. Evet, bakalım neler yaptık. Serie A'da yine şampiyonuz arkadaşlar. Bence bu challenge tamamlanmıştır ama saymadığım için bilmiyorum. Yine de göstereceğim hepsini. Süper Kupayı da kazanmışız. Copa İtalya'yı da kazanmışız. UEFA Süper Kupa bunu da kazanmışız ve Şampiyonlar Ligi'nde yine finaldeyiz. Üst üste kaç oldu onu bile bilmiyorum. Hemen final maçımıza doğru geçelim. Finalde rakibimiz Lyon olmuş. Çok basit takımlar denk geldi bu arada. Frankfurt denk geldi. Lyon falan derken bu arada bizim Gabi yok. Abi Gabi yok. Gabi yok. Casadei yok mu onun yedeği? Evet, seksen dört overall'lık Casadei var. O kadar da sırıtmaz. Ama doksan bir overall'lık Gabi'yi kaybetmişiz. Nereye gitti acaba? Simüle ettim ve dört bir kazandık. Mastantuono iki gol atmış abi finalde. Napoli'yi artık İtalya'nın en iyi takımı yapmışızdır diye düşünüyorum. Merak ettiğim için Gabi'ye bakacağım. Gabi nereye gitmiş? iki yüz doksan beş milyon euro karşısında, yani serbest kalma bedeli ödenerek Chelsea'ye transfer olmuş. Hiç de gitmem dememiş vallahi abi. Ka-, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kaçırdı. otuz üç gol on iki asist Mastantuono'dan gelmiş. Henüz daha yirmi altı yaşında. Cole Palmer otuz gol on beş asist. Samo yirmi üç gol altı asist. Desire Doué'de on altı gol dokuz asist yapmış. Doué'nin performansı bence düşük ama fena değil abi. Sonuçta Mastantuono bu yükü sırtlıyor. Samu'nun performansı da düşükmüş ama ondan çok bir şey beklemiyoruz. Bizim starımız Mastantuono gol yükünü sırtlıyor arkadaşlar. Son sezonumuza geçelim. Hatta orta sahaya transfer de yapmıyorum. Şampiyonlar Ligi kazanan takımı bozmayacağım. Direkt sezonun sonuna geçelim.
Son sezonda bitti. Serie A'da yine şampiyonuz. Bu challenge'ı kesin tamamladık. Yani üç challenge'ımız vardı. Zaten hepsini tamamlamış olduk. Süper Kupayı kazandık. Coppa Italia Juventus kazanmış. Süper Kupa maçımız vardı. Ona da bakalım. West Ham'a kaybetmişiz. Yani Haaland. Haaland'ı satmıştık. Bizden intikamını almış. Ama biz Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Haaland değil. Bu videoda kaç kez üst üste kazandım bu Şampiyonlar Ligi finalini gerçekten bilmiyorum. Belki de kendi rekorumu kırmış olabilirim. Editlerken göreceğim. Finale kalıyoruz ama kazanmak da önemli arkadaşlar. Transfer bile yapmadan yine finaldeyiz. Zaten kadro çok iyiydi ve iki sıfır kazanıyoruz. Bakın ben size ne dedim? Bu oyunu artık yaladık yuttuk kardeşim. Bakın kontra atak harici F C yirmi beşte oynanmıyor. Kupa kazanılmıyor abi. Yani tiki taka ile kaç sezon uğraştık. Antrenör bile tutmadım bu arada. Her yere iki antrenör tuttum. Kontra atak taktiksel vizyonda geçtiğimiz an kupalar yağmaya başladı. Tiki taka, otobüsü çek, gegenpress, kanat oyunu hiçbir şey işe yaramıyor abi. Tek gerçek kontra atak. Aslında futbol da genel olarak kontra atak sistemine yavaş yavaş dönüyor gibi yani. Samo otuz beş gol atmış, Mastantuono otuz dört gol on üç asist, Cole Palmer yirmi bir gol on dokuz asist, Desire Doué on yedi gol on yedi asist yapmış. Son sezonumuz da bittiğine göre artık videonun sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya iki bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şu an ekrana çıkan videoya tıklayarak bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.